Merhabalar, ben Avukat Elif Coşkun. Öncelikle yeni adli yılın herkes için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bu videomda sizlere Adalet Bakanlığı bünyesinde kurulan İnsan Hakları Tazminat Komisyonu hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu komisyon uzun süren yargılamalar sonucunda ortaya çıkan hak ihlallerini tespit etmeyi amaçlıyor ve bireysel zararların tazmin edilmesini ve adil bir çözüm sunmayı hedefliyor. Esasında yargılamaların bildiğiniz üzere makul bir sürede tamamlanması gerekiyor ve makul sürede yargılanma hakkı adil yargılanma hakkının temel unsurlarındandır. Şimdi bu tazminat komisyonuna davanız hangi türde olursa olsun, eğer davanız 5 yıl ve üzeri sürmüşse sizin makul sürede yargılanma hakkınız ihlal edilmiş demektir. Ve böylesine bir davanız varsa Adalet Bakanlığı bünyesinde kurulan bu komisyona başvurabilirsiniz. Bu komisyona başvurmak için sizin davanızın ceza davası, hukuk davası herhangi bir ayrım aramıyor. Yani ceza da olsa, hukuk da olsa, başka konu da olsa, boşanma hukuku olabilir, gayrimenkul hukuku olabilir. Maalesef ülkemizde yargılamalar çokça uzun sürüyor ve birçok alanda 5 yılın üzerinde bir davanın sonuçlanmadığını görüyoruz. Dolayısıyla burada bir komisyon, Adalet Bakanlığı bünyesinde bir makul sürede yargılanma hakkının ihlal edildiğini düşünüyorsanız bu komisyona başvurma hakkını size tanıyor. Bu noktada şunu belirtmek istiyorum ki sizin, örnek verelim ki bir ceza dosyanız olsun ve sanık olarak yargılanıyorsunuz. 8 yıl sürdü, karar kesinleşti. Davanın sonunda siz mahkum oldunuz. Yani sizin hakkınızda örnek veriyorum 6 yıl 7 ay bir hapis cezası verildi, mahkum oldunuz. Bu davanın sonunda sizin mahkum olmanızla ya da işte beraat etmenizle veya bir işte gayrimenkul davası olsun, davayı kazanmanızla kaybetmenizle tamamen alakalı değil. Bu sadece sizin davanın sonucunda haksız dahi olsanız sizin yargılamanızın uzun sürmesi nedeniyle başvurduğunuz bir yol. Haksız da çıksanız davanın sonunda bu yola başvurabilirsiniz. Dediğim gibi burada bizim iddiamız makul sürede yargılanma hakkım ihlal edildi. Benim davam 5 yıldan fazla sürdü. Peki başvuru nasıl yapılacak? Başvuru Adalet Bakanlığı Tazminat Komisyonu'na yapılıyor. Elden ya da posta yoluyla yapabilirsiniz. Adliyelerden, başsavcılık muharebe yoluyla da gönderebilirsiniz. Pek tabii ki avukatla da bu dosyanızı takip edebilirsiniz. Komisyon kural olarak 9 ay içinde başvurunuzu sonuçlandırması gerekiyor. Makul sürede yargılanma hakkı başta olmak üzere temel hakların ihlal edilmediği, hukuka olan güvenin arttığı, hukuki istikrarın, hukuki güvenin, hukuki belirliliğin teminat altına alındığı, açıkçası bir hukuk devletinin teminat altına alındığı yepyeni, bol, adil